Dünya Savaş Tarihi, insanlığı kasıp kavuran savaşların 3000 yıllık hikayesindeki değişim ve devamlılıkları, savaşların sığ ve kronolojik bir genel özetini yazmak yerine savaş umurunun nasıl evrildiğini ve bu evrimin toplumları nasıl etkilediğini büyük dönüm noktalarına vurgu yaparak ele alıyor. Askeri tarihin alışıldık temaları olan komutanları ve taktikleri de ihmal etmemekle beraber savaş kavramının, askeriyenin siyaset ve toplumdaki yerinin tarih boyunca nasıl değiştiğini, savaşın ve askeri güçlerin tüm dünyadaki toplumları nasıl şekillendirdiğini Batı merkezcilik tuzağına düşmeden inceliyor. Türkçedeki ilk baskısından 14 yıl sonra o baskıda yer almayan harita ve resimleriyle Dünya Savaş Tarihi, Türkiye İş Bankası Kültür Yayınları'nda.